Hey, ne zaman sabretmek ile iyileştirmeyi birbirine karıştırdın? Yaralarını sarmanın seni asil yaptığını mı sanıyorsun? Sanki onlar adına acı çekmek bir onur nişanesiymiş gibi. Ama acı böyle aktarılmaz. Sen onu sırtladığın için onların acısı hafiflemez. Sadece hiç senin olmayan bir yükün altında sendelemene neden olur. Buna aşk, sadakat veya güçlü olmak dersin ama gerçekten mi? Yani bu bir kaçınma. Eğer onların acısında boğuluyorsan kendi acınla yüzleşmek zorunda değilsin dostum. Kendine faydalı olduğunu söyleyebilirsin belki. Oysa aslında sadece başkasının gölgesinde sessizce kırılıyorsundur. Ve bu konuyla ilgili istemediğim bir gerçek. Sana ait olmayanı taşımak sana direnç geliştirtmez. Sadece ve sadece içini boşaltır. Yaraları da daha hızlı iyileşmez. Çünkü sen de onlarla birlikte kanarsın. İkinize de daha derinden zarar verirler yani. Birinin acısı da bütünüyle kabullenerek ona saygı gösteremezsiniz. Böyle bir şey yok. Onların yerine değil bak. Yanlarında hayatta kalarak onlara saygı gösterirsiniz. Ve bu süreçte kendinizi yok etmeden devam etmenin mümkün olduğunu gösterirsiniz. Çünkü yapılan eylemin hiçbir türlü bir amacı yok ki zaten. Bu yüzden bırak gitsin. Bırak onu. Yani güç sana ait olmayan acıyı taşımak değil ki. Altında kaybolmadan önce nerede duracağını bilmektir sadece. Sen olanlar yüzünden kötü bir insan değilsin. Pişman olsan bile. Artık seninle konuşmasalar bile. Uyumaya çalışırken bile hala karşına çıksa bile. Bir hata yaptın ve tebrik ederim. Sen insansın. İnsanlar hata yapar. Acı çekerek bir şekilde işlerini düzelttiğini sanıyorsun. Sanki acın kimsenin tahsil etmediği bir borcu ödüyormuş gibi. Ama dünyaya daha fazla acı ekleyerek dünyayı iyileştiremezsin. Özellikle de kendi acını iyileştiremezsin. Yaptıklarını geri alamazsın.
Ama tekrar tekrar yaşamak zorunda da değilsin. Sen değiştin değil mi? Kimse görmemiş olsa bile kuytuda köşede kendini bir şekilde geliştirdin. Bir şekilde hayatta kaldın. Izdırabı, psikolojisi, acısı, derdi, kederi. Bir şekilde ayaktasın. Zamanında kimsenin kabul etmediği o özrün. Sen o an bile hala içtendin değil mi? Öyleydin. Ama o hatayı yapan sen çoktan gittin ve bir şekilde devam ettin. Hala uyanıyorsun. Hala nefes alıyorsun. Duyuyorsun, görüyorsun. Sürünerek de olsa ilerlemeye devam ediyorsun. Ve bu bir şeyi ifade ediyor aslında. Çünkü mesele aslında sadece mükemmel olmak demek değil. Sadece daha dürüst olmak. Yani bu yüzden kendine şunu sor. Ben bunu neden yaptım? Değil. Şimdi daha iyi bildiğime göre nasıl bir hayat kuracağım acaba? İşte işler burada değişiyor. Bak, şunu unutma, tamam mı? Sen geçmişin değilsin. Sen onu tekrarlamamaya çalışan kişisin ve bu sana yemin ediyorum fazlasıyla yeterli gerçekten. Ne az ne çok. Her zaman her hatayı bir ders olarak görmeye çalış. Öğrenmen ve öğretilmen gereken bir şey bu. Ama derinden pişman olduğum bir kişi var. Ve bunun nedeni nasıl davrandıkları ya da söyledikleri yalanlar değil. Ne kadar bencil oldukları ya da kontrol ettiklerini sandıkları şeyler yüzünden de değil. Çünkü sen onları sevme sürecindeyken sen olmanın ne olduğunu unuttun. Kendinden vazgeçtin. Kötü davrandıkları zaman tüm işaretleri görmezden geldin. Ve bence bu hayatın en büyük trajedilerinden birisi gerçekten. Yani düşünsene, başka birisi sana kötü davranır ve senin söylediğin tek şey sorun değil. Kafayı yemedin değil mi? Bakın dostlarım. Öncelikle tüm cümlemi toparlayacak olursam, en çok korktuğunuz şeyi ne kadar çok düşünürseniz tutuşunuz o kadar sıkılaşır ve korkunun kendisi de büyür. Tükettiğiniz şeye dönüşürsünüz. Eğer müdahaleci veya ego distonik düşüncelerle boğuşuyorsanız bunun nedeni bu düşüncelere güç ve değer vermenizdir. Bunlar düşünmek istemediğiniz şeyler ama yine de düşünüyorsunuz ve bunun nedeni nedir? Hiç sordunuz mu kendinize? İkincisi ise aklınız ve kalbiniz veya ruhunuz. Etli insan kabuğunun içinde iki ayrı varlık, tamam mı? Zihninde beliren düşüncelerin senin kim olduğunu tanımlamaz. İyi düşünce ya da kötü düşünce diye bir şey yoktur. Çünkü düşünceler sadece düşüncedir. Önemli olan ahlakın ve değerlerin. Yani senin için kötü olduğunu bildiğin bir şeyi düşündüğünde kendine şunu sor. Ya bunu şu anda düşünmen benim için önemli mi diye bir sor kendine. Bunu psikolojisine yansıt. Gerçekten. Üçüncü olaraksa şunu söylemek isterim aslında. Bu bir bakış açısı meselesi aslında. Yani iyimser nihilizm benim de uğraştığım bir konu. Aslında hiçbir şeyin önemi yok. Ama yine de hayatı yaşıyoruz. Çünkü ne yaşarsak yaşayalım hala önemsediğimiz bir şeyler var. İster başınızın üstündeki çatı, ister aileniz, ister evcil hayvanınız, ister köpeğiniz, ister gözlüğünüz, isterseniz telefonunuz, isterseniz tahta kaleminiz. Ne olursa olsun. Hayatın bir önemi olmasa bile hala değer verdiğiniz ve önemsediğiniz şeyler vardır. Ve bana göre bunlar bizi ileriye taşıyacak küçük umut ışınlarıdır. Yaşadığınız şey her ne ise kendinize bir konuda umut verme kararını yalnızca siz verebilirsiniz. Kaygının, şüphenin, suçluluğun ya da sizi derin düşünme döngüsüne sıkıştıran şey her ne ise yalnızca siz gevşetebilirsiniz. Anahtar da sizsiniz, kapı da sizsiniz. Zihniniz üzerinde sandığınızdan fazla kontrole sahipsiniz. Ve zihninize hakim olduğunuzda önemli olduğunuzu fark edeceksiniz. Bak şunu unutmayın, tamam mı? İnsan bir şeyi yapmayı bırakmak için kendini zorlamaya çalıştığında kelimenin tam anlamıyla kendi zihninde bir savaş yaratır. Ve bu savaş onların ruhunun enerjisini ve gelecekteki ilerlemesini yok eder.
Bak, eğer nikotini bırakmaya çalışıyorsan sana kendini nasıl özgürleştireceğini ben gösterebilirim. Hiç kimse bırakmak istediği için vazgeçmiyor. İnsanlar yalnızca zihinleri hazır olduğu için vazgeçerler. Bu. Sen fazlasıyla yeterlisin. Sen susturamadıkları fırtınasın. Sen canını yaksa bile devam eden bir nefessin. Ve bunun için katlandığın her şey, olduğun her şey, olacağın her şey için, her şeyin ötesinde ben seninle gurur duyuyorum.